Evet kankalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben FUW TABUTCU. Herkese selamlar olsun. Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlar abonelik sağlarsa ve bir beğeni atarsa çok sevinirim. Yorum da atabilirsiniz. Ekstradan güzel olur. Şimdi gelelim tekrardan fasulyenin faydalarına. Ee, şimdi bir on dört bin U C'miz var. Lan buna basmıyoruz. Tribe girmeyin. Burayla alakası yok. Ee, tamamen işimiz burayla. Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim burada. Güzel X suite'ler geldi. Bizim de hiç X suite'imiz yok. Ee, e biz de bir X suite'imiz olsun değil mi yani? <clears throat> Bu arada Allah herkese, olmayan herkese versin. Biz de yıllarca bot hesaplarla oynadık. Çok kötü şeyler yaşadık. Ee, Allah'a şükür biraz kazanıyoruz, ediyoruz. İşte bir oyun keyfimiz var. Ondan da bu tür şeyler alıyoruz ve biraz da olsa gönlümüzü mutlu ediyoruz. Günümüz Türkiye şartlarında maalesef dışarıda bir şeyler almak zor. Keşke isterdik ya oyunda bir şey almak yerine dışarıda böyle güzel arabalar alalım, güzel evler alalım hep beraber. Güzel, huzurlu, mutlu ve e, keyifli yaşayan bir Türk halkı olalım. İnşallah gelecekte de böyle olur diye umut ediyoruz. Evet arkadaşlar, yavaştan <clears throat> bir indirimimiz varmış. Şöyle bir kırk U C'lik bir tek atalım bakalım. Haydi bakalım bahtımıza ne çıkacak. P U B G'ye de teşekkür ederiz böyle güzel bir sandık getirdiği için. Hmm. Evet, ilk onlumuzu açtık. Nice. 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 Güzel. Güzel. <clears throat> Şimdilik. Efsane yapmışlar abi bu girişi. Çok iyi. Güzel. Nice. <clears throat> Şuradan da bir tane parçacık hakkımız varmış. Onu da alalım. Bir şey aldık. Salvodan göremedik. Bir dakika kankam benim. Şimdi şuraya bir geçelim. Biraz da buradan yürüyelim. Dur be. Bir dakika. Nice. Şöyle bir şey verdi. Tamam. Hmm. Oğlum aynı şeyler atma lan.
Hmm. Oğlum bu ne lan, biz sürekli aynı şeyler alıyoruz. Allah Allah. Baga mı giriyor bu, ne oluyor? Hmm. Garip. Oğlum ne kadar garip şey varsa attı. Bu ne oğlum, bu ne lan? X-Suite at, X-Suite. Alo. Mikrofonumuz açık değil mi? Şimdi Poseidon'a geçelim. Bir tane geçli vuralım şöyle. Ne attı? Kaykay attı. Oğlum şunları atana kadar bir X-Suite atsana bize ya. Allah Allah. Ne kadar garip şey varsa aldık ya. Şaka gibi. Oğlum ne yaptılar? Düşürdüler mi bunu ya? Allah Allah. Bu ne lan? Tekrar başa dönelim. <clears throat> Yok bu bize bir bok vermeyecek ha. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi ha.
X-Suit'lerin oranını düşürmüşler galiba. Ha. Vallahi terledim ha. Bak yemin ediyorum terleme geldi ha. Harbiden terleme geldi lan. Heyecanlandım mı nasıl? Bu ne? Bak. Hmm. Yani bayağı bir set aldık da X-Suit atmıyor ya. Bu nasıl bir şey abi? Allah Allah. Allah Allah, Poseidon'u aldık. Heh. Heh yani. Thank, thanks yani. Şimdi bir de şunu mu alıyoruz? Tamam, bunu da aldık. Hmm. <clears throat> Şimdi yedi yüz puanımız var. Şunu alamıyoruz mu ya? Şu X U'de paramız yetmiyor mu? Nasıl oluyor? <clears throat> Hmm. Hmm. Şunu bine alıyormuşuz. bin puan tutturamadık biz ya. Lan versene lan şu karakteri. O X U'yu de atarsa güzel olur ha. Hmm. <clears throat> sekiz yüz yetmiş altı. Ha. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Küçük bir U C yüklemesi daha yapabiliriz. Hadi bir onu daha vuralım. U C'miz geldi. Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Evet bakalım.
Ama bayağı bayağı oldu yani şu anda. Şunu da aldık mı? Tamam, buradan şimdi gelelim. Al gönder. Bu yok değil mi lan bizde? Sonra saçmalamayalım anasını satayım. Ha, bir tane daha basacakmışız. Tamam, bir tane daha basalım. Tam bin olmamış. Allah Allah, şaka mı bu ya? Tamam, şimdi bin oldu. Tamam. Bayağı bir, bayağı da bir şey aldık ha. Bu ne lan? Tamam, bir öbür X suite'imiz kaldı. Onu da alalım hemen. Onu da alalım, çıkalım gidelim abi. Tamam. Yanlış bir şey almayalım. Şunu alacağız. Tamam. Beyefendimizi de aldık abi. Tamam. X suite'lerimiz tamam. Sıkıntı yok. Her şeyimiz burada. Poseidon'umuz da var. Şimdi Salvo'yu çağırabiliriz. Nerede Salvo? Tamam. Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, böyle bir kutu açılımı olmuş oldu. Ee, siz de görmüş oldunuz ne kadar U C'ye ne alınabiliyor. Bayağı avantajlı, bayağı avantajlı. Aslında ben almayı düşünmüyordum. Şahsen her şeyim var. O yüzden e, hiç niyetlenmedim. Ekibim de istemedi aslında. Alma dedi, gerek yok. Ama gerçekten de avantajlı. Paraşüt olsun, çantası olsun, vesairesi olsun. Güzel, güzel yani. Mesela örnek veriyorum. Şunu bir alalım bakalım. Bunun bu arada suratı sonra geliştikçe mi çıkıyor? Ne oluyor? Bak mesela şu kombin muazzam ya. Yani bu işte. Bu çok iyi abi. Şu olaya bakar mısın? Dur, çantayı da göster yapalım. Ee, sırt çantasını göster yapalım şöyle. Ha. Nice. Ondan sonra başlıkları ana menüde göster. E, abi kalite yani. E, abi kalite.
Kalite, kalite, marka, marka.
İşte geliyor. <laughs> Komutan Logar ya. Anasını. Aynen şu vardı. Doğru. O kadar ilgimi çekmiyorlar ki göremiyorum yani. Neyse arkadaşlar, tekrardan çok teşekkür ederim. İzleyen herkesin eline emeğine sağlık. Beğenen herkese de çok teşekkür ederim. Abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.